Çocukları ve ailelerini yakından ilgilendiren bir haberle devam edelim efendim. Çocuklar evde sıkılıyor. Dolayısıyla yani doğal sıkılacaklar, biz de sıkılıyoruz ama bu endişelenecek, hatta korkulacak bir durum hiç değil. Hatta gelişmeleri için yararlı bile olabilir. Birçok uzman, pedagog, çocuklarla yakından ilgilenen psikologlar sıkılmanın, hani eskiler der ya sıkılmak iyidir, sıkıcan iyidir, zor çıkar diye. Sıkılmanın beyinsel gelişim açısından çok çok önemli olacağını zaten uzun zamandır söylüyor. Ama bu sürece ilişkin durum nedir? Detaylarını haberimizde izleyelim.
Koronavirüsle mücadelenin en önemli ayaklarından biri de evde çocuklarla geçirilen uzun zamanlar. Aileler ve çocuklar evde can sıkıntısıyla baş etmeye çalışıyorlar. Uzmanlar ise can sıkıntısının önemli ölçüde faydalı olabileceğine dikkat çekiyor.
Sıkılmak yaratıcılık durumunu tetikleyebiliyor. Özellikle çocuklarda da böyle, yetişkinlerde de böyle bu durum. Bu nedenle sıkılan çocuklara bir müddet kendi haline bırakmak gerekiyor ki yaratıcı beyin harekete geçebilsin. Evet, zaman zaman yaratıcı aktiviteler gibi şeyler araştırıp bunları çocuklarla birlikte yapabilirler. Fakat bunun sürekli tekrarı halinde çocuk artık bir pasifize hale gelmeye başlayacak ve kendi zihinsel aktivitesini kullanamayacak.
Aileler çocuklarının iyi vakit geçirmelerini isterken en çok hangi hataları yapıyor?
Her an aktivite önerilmesi, hadi şunu yapalım, hadi şimdi bunu oynayalım, şimdi şöyle yapalım diye. Hayır, bunlara gerek yok. Çocuk bir müddet sıkılabilmeli, sıkıldıkça da yaratıcı beyin harekete geçecek.
Uzmanlar hayatın daha yavaş aktığı bu günlerin kişisel gelişim açısından avantaja çevrilebileceğini vurguluyor.
Ee, yapmak istediklerimiz, hedeflerimiz, planlarımız, geçmişteki pişmanlıklarımızdan tutun, bunların hepsini tekrar gözden geçirme şansına sahip olabiliriz.
Anne ve babaların uzaktan eğitim sürecindeki çocuklarına baskıcı bir tavırla yaklaşmamaları gerekiyor.
Aile hem ebeveyn oldu, hem anne baba oldu, hem müdür oldu. Böylece çocuğun üzerine daha fazla yük biniyor olabilir. Çocuk aksine sizden daha fazla uzaklaşmaya başlayacaktır. Burada çocuğa biraz daha esnek yapı sunabilmek bizler için, yani ebeveynler için daha önemli bir rol oynayacaktır burada.
Bırakın çocuğunuz hayal etsin, siz de onun zihnindekilere eşlik edin.
Çocuk bir öykü yaratıyor orada. Siz kendisi öykünün kahramanı olarak oraya yerleşiyor ve öyküde size de rol veriyor. Siz de o öyküdeki rollerinizi çocuğun isteği doğrultusunda gerçekleştirebilir, oynayabilirsiniz ve çocuk istediği sona öyküyü getirebilir.